Aslında son zamanlarda özellikle e, Munzur Gözeleri Peyzaj Projesi ile başlayan e, ve diğer bütün e, hem e, ocaklarımızda hem ziyaretgahlarımızda devam eden e, peyzaj yenileme adı altında yürütülen bir e, talan projesi var maalesef. E, bizler bunu daha önce de e, gerek Munzur Gözeleri için olsun gerekse diğer ocaklarımızda yapılan bu çalışmalar için olsun, bunun bir asimilasyona yönelik, aslında özünü unutturma, özünden uzaklaştırmaya yönelik bir çalışma olduğunu başından beri söyledik. Gürsel Erol'un da maalesef Dersim'deki çalışmalarını biliyoruz. İşte Cemevi ile başlayıp diğer ziyaretgahlarda yaptığı her e, yenileme çalışmasının adını altını yazarak e, orada e, aslında inancımızın e, kaynağı olan ziyaretgahlarımızı özünden uzaklaştırmaya yönelik bir çalışması var. Maalesef geçen gün e, Ana Fatma ziyaretgahına gittiğimizde de biliyorsunuz Ana Fatma ziyaretgahı Dersim'in önüm, önemli kadın ziyaretgahlarından biri. Ve orada e, tamamen e, özünden uzaklaştırılmış, betona gömülmüş, e, işte oraya ait olmayan bazı e, yenilikler diyelim yapılmış. Yaptığı her şeyin altına da e, adını yazdığı, e, birkaç yerde Gürsel Erol'un adını yazdığı, banklarda adının yazıldığını gördük. E, yani bilmeyen biri oraya gitse e, oranın Ana Fatma ziyaretgahı mı, Gürsel Erol ziyaretgahı mı olduğunu anlamayacak. Böyle bir şey yani. Yani ve oraya e, oraya ait olmayan bir aslan heykeli e, konulmuş vaziyette. E, tamamen özünden uzaklaştırılmış bir ziyarette çevrilmiş orayı. Yani bizler bunu kabul etmiyoruz Dersimli kadınlar olarak. Dersim Alevi inancı doğayla bütünleş, yani özüyle aynı olur. E, topraksa toprak, taşsa taş olduğu gibi olması gerektiği gibi kalması gerekiyor. E, maalesef yani bu son zamanlarda hem İçişleri Bakanlığı'nın hem de Gürsel Erol'un yaptığı bu çalışmalar e, inancımızı asimile etmek, bizi inancımızdan, doğadan uzaklaştırmaya yönelik çalışmalarda bunu kabul etmediğimizi belirtmek istiyoruz. E, yani oradaki o tabelanın, o aslan heykelinin ve diğer şeylerin oradan bir an önce sökülmesi gerekiyor. Ana Fatma ziyaretgahı özüne, özünde olduğu gibi olmalı. Ee, dışarıdan yapay şeylerle e, oranın doğal yapısıyla oynanmaması gerekiyor. E, Bizler bunu kabul etmiyoruz. Bundan sonra bunun için de mücadelemiz devam edecek. Hem Dersimli kadınlar olarak hem Dersim'deki duyarlı kurumlar, insanlar olarak insanlarımızın hepsinin buna sesini yükseltmesini bekliyoruz.
Yani Ana Fatma ve diğer ziyaretgahlar aslında halkımızın geçmişle bağlantısı, özüyle bağlantısını sağlayan ziyaretgahlarımız. Hepimizin buna sahip çıkması gerekiyor.
Öncelik tabii söz konusu olan şahıs değil elbette ki. Şahıs değil, şahıslar değil. Bu bir yaklaşım sorunu, bu bir bizim ziyaretgahlarımıza dokunup dokunulmaması meselesi. Yani bugün ve geçmişte de buna benzer olaylar yaşandı. Örneğin Ovacık Gözelerine yapılan proje çalışmasına bütün kurumlar ortak karşı çıktık, eleştirdik, protesto ettik. Bizim temel yaklaşımımız ziyaretlerimiz, bizim kutsal mekanlarımız, kutsal alanlarımız değişik değişiktir. Çeşmedir, diyelim ki dağdır, bir ormandır, bir kayadır veya başka bir şeydir. Kutsallarımız bizim olduğu haliyle, en doğal haliyle, mevcut hallerle kutsaldır. Yani oraya insan elinin değişmesi, insan eliyle bir takım şeylerin yapılması orayı daha fazla kutsal yapmaz, tam tersi kutsiyetini bozar. Onun mistik yapısını bozar, onun etkisini azaltır. Ee, birinci konu bu. Yani bu yaklaşımın bizim kutsallarımıza dokunulmasını hiçbir şekilde, hiçbir sebeple istemiyoruz. Doğru değil bunlar. Yani insan eli güzelleştirmez, insan eli bozar. İkinci şey bizim kutsallarımızın e, reklam aracı olarak kullanılmasıdır. Birileri kendi tanıtımını yapmak için, illa bir yerlere bir tabela asmak için, bir levha asmak için para harcarlar. Ya bizim inancımızda ama bizim inancımızda komşuya, sen komşuna bile yardım eli uzatıyorsan komşun bile bilmemesi lazım yani. Bizim inancımızda e, hizmet, hizmet reklam için yapılmaz, hizmet tanıtım için yapılmaz, hizmet kendisini e, bir şekilde afişe etmek için yapılmaz. Bunlar hizmet değil. Yani bu kendi tanıtım, kendi reklamı için para harcanması gibi bir şeydir. Yani Düzgün Baba'ya örneğin Düzgün Baba'ya merdivenler yapıldı, tabelalar asıldı. Şimdi onlar hepsi kaldırılacak oradan. Bu konu üzerinde dünya kadar tartışmalar yapıldı. Ve bizim insanlarımız yalın ayak Düzgün Baba'nın mekanına çıkarken, bir sürü secde ederken, yani çile çekerken şimdi konfor getirmeye çalışıyoruz yani. Ana Fatma'daki durum da benzer bir durum. Bu nedenle oranın bir hikayesi var, oranın bir öyküsü var. Bizim inancımızda kutsaldır, olduğu haliyle kutsaldır. Hiçbir şekilde biz buralara insan elinin değmesini istemiyoruz. Üçüncü bir nokta, ya bu şahıslar, bu hizmet kendi tanıtımını yapmaya çalışan çalışlar, şahıslar bu kutsallarımıza dokunmak için nereye başvurdular? Kimden izin aldılar? Ya bizim ocaklarımıza e, bir rızalık mı alındı? Ocak temsilcilerle görüşmeler mi yapıldı? Yani bunun iznini kim veriyor? Bunu nereden alıyorlar? Kendilerinde bu hakkı nereden görüyorlar? Yani en ilginç nokta da burası. Ya da bunu kimlerle birlikte, hangi odaklarla birlikte yapıyorlar da bizim kutsallarımıza dokunuyorlar?
Şimdi bunun araştırılması lazım yani. Ya bu yetkiyi, bu hakkı nasıl kendinizde görüyorsunuz?